Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinde Suna karakterini canlandıran güzel oyuncu Beril Pozam set karavanından neşeli pozunu paylaştı. Oyuncudan gelen yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Bu tarz fotoğraf ve videoları beğeniyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.